Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün normal Minecraft serisine başlıyoruz. En üstteki Aydemir.
Heh.
Bana göre soldaki Anıl, sen misin soldaki?
Benim.
Asker tipi olan.
Anıl sen bir aşağı atla.
Hop. Allah.
Bu Anıl. Çağrı sen de atla. Bu da Çağrı. Hemen başlayalım. Video biraz rehber tarzında olacak. Direkt odun toplamaya başlayalım. Önümden geçme.
Ben hayvan öldürmeye gidiyorum, haberiniz olsun.
Tamam.
Tamam. Berkay, ben de Aydemir'le hayvan öldüreceğim.
Berkay çekilsene.
Pardon. Ne yapıyorsun lan Aydemir hayvanlar?
Aydemir yanıma ışınlan da şunları kesek.
Ben yanındayım zaten.
Tamam gel bak. İki tane de şurada var.
Bak utanmaz, bir de demir adam olacak, bak bak bak. Lan git kasaptan alsana etini.
Ne oldu la, bitti mi ağaç? Aydemir şu bayat esprilerini öldürüyor beni.
<laughs>
Tabii canım.
Aa kilo Aydemir kronometreyi çalıştır hacı.
Yılların adamı. O ne?
Video uzun olmasın.
Ha. Bil kronometre değil.
Kronometre.
Zamanlayıcı. <laughs> Kaç dakika iste?
Nerede? Anıl bir crafting koy hele la.
Bizim burada var.
Tamam.
Aydemir bir tane de bana balta gibi bir şey üret ya.
Dur ben bir tane kendime kılıç yapayım.
Kılınç yap. İkinize kılınç yap. Anıl sen de bize balta yap la. Koy şuraya crafting.
Berkay şeyi göster bak arkadaşlar.
Elma.
Kılıç falan nasıl yapılıyor?
Ha onu göstereyim dur.
Al. Kılıç.
At.
İlk önce böyle koyup odun yapıyoruz. Daha sonra böyle çubuk. Şöyle şunun ikisini koyarsak mesela bir sürü kombinasyon var. Kombinasyonlara göre değişiyor. Mesela şöyle balta yapılır. Bu kombinasyonları internetten bulabilirsiniz. Biri de taş toplasa lan. Kim?
Tamam ben taş topluyorum ya.
Gel de kazma vereyim.
Tamam geldim. Şu elmayı da aldım kiminse.
Sahipsiz. Al. Yerin altına kaz da taş. Şey topla taş. Aydemir başlattın mı?
Başlattım.
Dur şuradan. Ha kömür yok lan.
Of.
Kömürsüz toplarsın.
Acil bana kömür buldum burada. Kömürün madeni var.
Tamam dur geliyorum ben Aydemir.
Da yalnız odun olsun.
Anıl sen ne yapıyorsun hacı?
Bir şeyler yapıyorum.
Dur. Bekle de Aydemir yanına ışınlanayım. Ha dur veya bu ahtapotmuş dur.
Evi nereye yapacağız lan? Anıl odunları getir de şu tepeye bir ev yapalım.
Bence burada yapmayalım evi.
Tamam da bugün geceyi geçirmelik şu ağacın.
Mağara yaptım.
Aydemir sen neredesin şu anda?
Hani sen neredesin?
Etrafında hani şu bizim eski yer vardı ya, ilk inek falan öldürüp de senin crafting table koyduğun.
Işınlanmadın ki.
O ben oradayım.
Dur. Geliyor. Ha, arkadasın sen.
Şu crafting table'ı alak da şey yaparız.
Al onu al.
Aşağıda meşale yaparız.
Çağrı yapacaklarını söyleme, direkt yap. Ananı avradım, server kastırdı ya.
Tamam.
Aynen.
Benimkini de kastırdı la.
Bende de kastı.
Bir anda hepimizi kastı işte.
Ben kurduğumda ben ikili kastıydı, hepimizinki kastı.
Görüyor musun beni?
Ha, yok.
Lan işte havadan bak.
La görüyorum herhalde ben la.
Sen misin o? Heh, gel Çağrı.
Ha şu o general benim la.
Ha geldim.
Gel.
Tamam evi buldum, evi yapacağımız yeri.
Geliyor.
Mekanı.
Dur Aydemir bir dakika 2 dakika bekle de şunu yiyeyim.
Anıl sen odun topla.
Bana bir şey at. Odun at.
Tamam dur.
Ananı avradım. Lan!
Al.
Mağaraya düştüm. Kim var lan?
O zaman Aydemir şimdi mağaraya girmeden şuradan gel iki odun kesek de aşağıda meşale yaparız.
Sen kes, bu tarafa doğru gel bak. Bak bana.
Dur bakıyorum. Tamam.
TP yazmayı unuttum. Hah bu kimse yanına ışınlandı. Ne oluyor lan? Dünya ters döndü sandım. Ana tam bu ovada mı yapsak ki ev lan? Manyak iyi yer ha.
Siz bilirsiniz.
Vadide. Ya da ilk iki bölümü burada geçirsek. Fıstık gibi yer. Burası iş görür ya. Şu girişlerini de tahtayla kapatırız. Ne anlamı varsa. Lan gece oluyor. Gece oluyor lan. Kapattım ya.
Neyi kapattın?
Neyi kapat?
Şuranın girişini.
Hı.
Aydemir yanına geliyorum. O yoldan mı geleceğim?
Çağrı. Navigasyon muyum ben oğlum? Gel işte ya.
Tamam geliyorum.
Nefes. Anam! Lan!
Ne lan o?
Tacize uğrayacağız. Herkes bir yere saklansın.
Niye?
Aha.
Coşkunlar Vadisi ya. <laughs> Değil.
<laughs>
Zombiler geliyor şimdi. Elinde MP3 çalala. Tıt tırın tırın.
Aydemir o depede ne yapıyorsun lan?
Saklanıyor mu? <laughs>
Lan gelecek şimdi. Ana hiç yemek yok la bende. Biliyor musun?
Bende de.
Bende var. Ama pişmemiş.
Pişmemişleri yemeyin de taş toplayak da fırın yapak da pişirek.
Oo, ben bayağı yukarı doğru çıkıyorum, haberiniz olsun.
Aydemir oraya nasıl çıkmayı becerdin ya?
Ben yine çalışıyorum.
İşte düşün. Ne içtiysem düz duvara tırmandım.
Red Bull kanatlandırır ya.
Aha.
Lan yanıma ışınlanmayın habersiz lan.
Kim yanına ışınlandı? Ne yapayım oğlum? Bir tane isim salladım, o da sen geldin.
Bu sene kömürler benden.
<laughs> En kısa benimki mi lan? En kısa Anıl'ınki, ben onunkini yazdım.
Berkay. Berkay.
Efendim.
Bu sene kömürler benden.
Devlet bize niye bakmıyor? <laughs> Where is the
Hı hı.
Berkay
devlet? Lan bir çekil önümden lan.
bekle.
Sinirlendiriyorsun.
Şu Aydemir'in yanına gideceğim.
İşte Aydemir pişmemişleri bana ver de pişireyim ya lan.
Peki.
Bu Aydemir buraya nasıl çıkmayı becerdi ya?
Fırın yaptım, başarı kazan.
İşte iyi yaptın.
Oy Anıl sen o musun?
O değil de birimiz şey bulsa. Koyun neyin bulsak da.
Artık ilk bölümlerde bulamayız.
Arkadaşlar koyun olmadan yatak yapamıyoruz. Yani.
Ya şu kim? Niye benim yaptığım yeri bozuyor?
İple de yün yapılıyor la.
He?
Örümcek öldürüp iple yün yapılıyor ya.
Hı hı.
İşte örümcek öldürüp yaparız. Böyle koyun bulmamıza fazla gerek yok.
Arkadaşlar yiyorsa örümcek öldürün.
Yiyorsa.
Ya da Kurban Bayramı'nda masum bir koyunu kesin.
Allahu Ekber.
Aydemir şu an iyice yukarısına tırmandım ama sen buralarda yoksun ya.
Şunu biriniz kıstırın oğlum ya.
Bir yanımda şu Berkay mı ne var bak bana vuruyor ya bak bak.
<laughs> Yok lan, açlıktan ölüyorsun sen.
Ne açlıktan lan, yemeğim full benim.
Ondan nasıl la full hiç yemek yedin mi? O fırında bir şey pişirin lan.
Tabi.
Ben şu anda mal mal geziyorum. Ananı avradını zombiler.
Kömür var mı?
Of kaynıyor.
Allahu Ekber. Ananı avradım. Aydemir sen ne yapıyorsun lan orada?
Aha ben geliyorum Berkay yanına.
Oş.
Aydemir nerede lan?
Burada fantazi
Buradayım oğlum.
Ne yapıyorsun Aydemir?
yapıyor. Bastım.
Aha basıldım.
Lan o kim?
Kömür topluyorlar.
Geldim Aydemir.
Abi.
Aha basıldım.
Gitti Anıl. Anıl şehit düştü.
Ben şehit düştüm abi ya.
Nasıl lan?
Öldürdün mü?
Allahu Ekber.
Şehit düşmüş ya.
Oğlum
Anam anam.
Oh.
dalmayın şu örümceklere ya.
Envanterler de gitti ya lan.
Dur la ben alayım bari.
Nuh'un gemisi gibi bu ne ya?
Lan.
Ana benim öldüğüm yerdeymiş la Anıl'da. Şansa bak.
He işte şuradaydı.
Aydemir şu dışarıda da kömür var. <laughs> Aydemir sen gel benim etrafımı kolla, ben de şunları toplayayım ya.
Bak Berkay.
Mal neyi topluyorsun sen? Ben aldım ki envanterleri.
Ben kömür topluyorum.
Çağır sende şey var mı? Ne onun adı? Odun.
Ana nerede?
Odun var bende.
İşte asansöre bak.
At bana 30.
Tamam. Al attım.
Lan.
Lan atsana geri aldın.
Geri mi? Oğlum sana atıyorum al diye.
Oğlum biri şu şeyi yapsın ya. Oğlum bir planlama yapalım. Mal mal oynuyoruz.
Al şunu.
Bak bence süper bir aklımda fikir var.
Yukarıdan zombi yağıyor.
Bak biz Çağrı'yla şu anda en üstteyiz. Buraya süper bir gazino tarzı pavyon yaparsak tutar. Ne kadar creeper falan var hepsi doluşur.
Gazino tarzı.
Tabii kafayı bulan patlar.
Anam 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 anam. Hadi gel, hadi gel. Yemiyor değil mi?
Aydemir geri sen o mağaraya mı gittin geri lan?
Anam! Toprağım bitti.
He.
Patlayamıyor. Hadi lan patla.
Siz orada neyle uğraş?
Allah Allah öldü ya lan. Ben
Aha bir
<laughs>
ölmez sandıydım.
tane de Aydemir, bir tane bize doğru creeper geliyor. Ama ben de tamam onu ben keseyim dur.
Hadi git kes hallet.
Anı sende nasıl altın zırh var lan?
Aa patladı lan.
Şeyi öldürdüm. Altın zırhlı. Onun adı neydi? O okçunun adı ne?
Zombi.
Zombi değil.
Skeleton.
İskeletler mi?
İskelet.
Ha, skeleton var ya.
Ha.
Onu öldürdüm. Bunu verdim.
Birinin envanterleri saçılmış yere ama.
Benimki la öldüm ya az önce. Aa, biri sıktı ama. Kaç lan kaç.
Lan benim nehir yatağı nerede lan? Odun modun kaldı. Burası mı?
Aydemir bir tane taş kazma bana yap da bir tane de bana at demir.
Demir mi?
Ne demir o?
Demir kazma yapıyoruz.
Demir yok ki.
Sen, elindeki taş kazma mı senin?
Evet.
Bir tane bana yap da.
Lan!
Al attım şuraya git al.
Nereye at?
Oğlum mal mal oynuyorum ben şu anda ama.
Al o şeyin orada ya. Heh orada.
Ana diktiğim ağaçlar büyümüş ya lan.
Aldım.
Ben de bu ağaçlar nerede diye biliyorum.
Aşağıda creeper var. Dal oraya.
Dur bekle, yemek yiyeceğim, yiyemiyorum. Niye yiyemiyorum ben?
Niye diyette misin?
Aha Aydemir iki tane. Gel Aydemir.
<laughs>
<laughs> Yardıma gel Aydemir.
Ben açlıktan ölüyorum ya.
Bunlar patlayacak. Ve aha bu, bak bir bu var.
Oğlum ben bir tanesini görüyorum.
Bir de başka bir tane daha var herhalde.
Şak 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 altılı yedili.
Aha patladı.
Aha aha aha.
Hadi bir daha.
Aydemir gel şu altta bir tane daha var. Onu da bıçaklayak.
Oğlum çok aşağı gitme. Vallahi bunlar adam toplayıp öldürür bizi.
Lan ne oluyor lan? Irzıma geçiyorlar.
Creeper'lar.
Help me.
Creeper'lar adam toplayıp da geliyor.
Lan yardım edin lan. Harbiden gebertti beni.
<laughs> Neredesin oğlum?
Oğlum kaç.
Kaçamıyorum.
Niye kaçıyorsun?
Bir erkek asla kaçamaz.
Aa şu Berkay öldün mü?
Yok. Bu da benim envanterlerde ha, aklı fikir.
Berkay görüyorum alt. Yok lan aa, altta bir tane şey var. Açın oğlum.
Çürük etle ağaç kesiyor.
Çürük et değil. Ben normal et yedim zehirlendim ya.
Belki
Pişmemiş ama.
de Ebola virüsüydü hayvan.
Aydemir sen de bana mı vuruyorsun? Ne yapıyorsun? Kürek mi yaptın?
Sana vurmuyorum ben kartopu yapıyorum.
Çok az bir şey kaldı lan ben.
Lan işsiz gibi orada öyle şeylerle mi uğraşıyorsunuz lan?
Hayır.
Aydemir'in işi gücü bitti işte. Ne yapacağız?
Aha zombi şu küçük zombi geldi.
Daha miligram gelişemedik lan.
Öldürün şu pici.
Miligram. Allah Allah.
Ama ne nasıl güzel bir kartopu.
Aydemir altta bir creeper'lar var. Gel 3 tane arka arkaya diz.
Oğlum ben oraya gitmem ben aşağı.
Ya Çağrı çok konuşuyorsun. Ses kirliliği yapıyorsun yemin ediyorum ya.
Anıl.
Yeter artık ya. Dava açacaklar bizi.
Kazma falan lazım olan varsa vereyim, bende fazla var.
Bende hiçbir şey yok herhalde şu an. Öyle.
Sen Anıl, sende taş kazma varsa bana bir tane at veya demir.
Olur, olur gel.
La
Şşt.
Eminim.
kazmaya gerek yok benim burada. Çağrı var. Ben çağrıdan alıyorum.
Aa, Aydemir beni bir yanına ışınlasana la.
Oğlum gel sen benim yanıma ya.
Adın neydi senin kullanacağın?
Bilmiyorum.
Ben söylüyorum.
Şeye bas.
Ben söylüyorum.
Taba bas. Al orada.
The big.
Ney lan?
Bak söylüyorum, yaz.
T
Big. Aydemir olduğun yerde bir dur.
Big. Tam sağım ben buldum buradan. Big Lebo.
Lebowski.
Lebo.
Siki.
Aydemir ben Berkay'ın yanına gidiyorum.
Başına yine TP yazmayı unuttum.
Slash da koy.
Biri beni ışınladı ama.
Lan. Ben senin yanına ışınlandım.
Allah'ım bu ışınlanmayla ben çok uğraşıyorum. Hah. Geldim. Aydemir at. At şey at. Taş at taş.
Berkay kesiyorlar lan creeper'lar lan yardım
Ne taş? Taş yok, topla.
Yok taş toplayacak şey gitti.
edin. Aha. Kestiler lan.
Gitti, kim gitti?
Çağrı.
Her yere çalışma koymuşlar.
Oğlum dalaşmayın. Ne yapacaksınız? Herkes kendi işinde. Oğlum alma benim yemeklerimi. Vallahi seni.
Yok la ben koyuyorum.
Mayış. Ne koyuyorsun lan, almışsın oradan.
Vallahi ben almadım abi.
Allah be, gel lan buraya, gel lan.
Allah!
Aha aha. Anam
Arkana kazmayı sokarım vallahi.
Lan bu kim? Alın çıkar şu zırhı, korkuyorum lan.
Benim anam.
lan etrafı creeper'lar basmış ya. Aha geliyorlar.
Kurtar, koru Çağrı o zaman bizi Çağrı.
Nasıl koruyayım oğlum? Elimde hiçbir şey yok. Öldüm az önce.
Gel vereyim gel.
Vereyim.
Tamam dur.
<laughs>
Çağrıya verin gitsin ya.
Gel vereyim.
Bekle.
Herkes birbirine bir şey veriyor zaten. Bir tek ben mi anladım?
Seni pis sapık. <laughs>
Ev mi bura şimdi?
Ev değil bura, o da.
Beğenemedin mi lan? Hı?
Düzelteceğim ona göre.
Ne diyorsun lan sen? Ne yapacaktım lan ben? Kılınç, balta, kazma yapacağım.
Lan. Şuraya şu kule gibi yeri kim dikti lan? Dağın tepesine.
Lan ne yapıyorsun?
Pardon. Ne haber? Senden gelmedi bir halt. Endişelendim. En son babaannen kalp krizi geçirmiş. <laughs> Ne haber? Bu hayvan kim şimdi?
<laughs> Benim.
Gel lan buraya.
Berkay Anıl neredesiniz lan? Aydemir'in yanına tırmandı.
Atma lan.
Oha! Aydemir gitti ya lan.
Lan çıkıyorum oğlum ben ya.
Ne yapayım oğlum ya? Şakasını yaptım. Işından bana da vereyim.
Şakasına adam adam öldürür mü lan?
Bizim burada böyle kardeş.
Şeylik yapmayın.
Sanki Aydemir de gerçek öldürmüşler. Bu ne yapıyor ya?
Atarlandı ergen.
Ver lan bütün envanterlerimi.
Al gel yanıma.
Atar lan.
Neredesin? Şu eti de yiyeyim bari. Yanıma ışınlan.
Bırak lan etlerimi.
Yemedim valla.
Yemedim vallahi.
Aydemir'i gördüm lan bu yanında.
Aydemir çok fena geliyor bak, dikkat edin.
<laughs> Şey hani kadınlarda olur ya. Hani oğlunu döverler de annesi çok sinirli gelir.
Harbiden lan. Yok lan, harbiden çok fena geliyor. Basmış gaza bir boyuna geliyor o tarafa doğru vallahi Berkay.
Aydemir sen şu musun lan?
Sana çok bir şey yapacak gibi duruyor vallahi. Kaç bence.
Ananı avradını, çok sinirli geliyor. Aydemir tam arkandayım, affet.
Şu iki... Anıl azıcık malzeme at lan.
Git lan.
Al.
Hiçbir şey yok oğlum elimde.
Ver lan bunu.
Lan dur.
Bende de hiçbir şey yok.
At lan şeylerimi, envanterlerimi.
Atıyorum hepsini.
Bu ne lan?
Sana dedim Berkay çok fena geliyor diye.
Al kömürler. Taşlar, kar topları.
At lan, attığını geri alıyor.
Dur şöyle yapalım o zaman. Al. Pişmiş tavuk bile var adamda ya.
Lan hiçbir şey de üretemiyorum ya. Anıl 2-3 bir şeyler at ya.
Git yap oğlum, odun kes, taş topla.
Dağın tepesine çıktım, buradan aşağı inersem geri çıkmak zor.
Küplerimi de ver lan, derilerimi.
Kazma da mı senin?
Bir bana TP'len.
Yanındaydım zaten senin.
Al ya.
Etimi yemişsin. Ver lan etimi. <laughs> Etimi ver lan.
Al. Tamam lan yeter artık, sen de beni kazıklıyorsun.
Şimdi gel seni. Gel lan buraya. Tıt tırı tırı.
Geldim Anıl yanına.
Al şu taşların hepsini kes. Benim yaptığım gibi dümdüz olsun bu mekan.
Mekan.
Kazma at o zaman kıbış.
Yok ki. Al vereyim al.
Mekan.
Al çağır gel yanıma.
At.
Al. Al. Al al. Al al.
Bak o hep de tahtadan atıyor.
Ne yapıyor lan bu Aydemir?
Ne yapacağım?
Aydemir nereden gidiyor lan?
Taştan mı bekliyordum?
Küreye taştan atmış. Yemeğiniz var mı lan?
Allah Allah, niye işlemiyor lan? Ay.
Lan bak hele ya.
Kartopu işlemiyor, onu test ediyordum.
Daha yeni mi biliyor?
Niye işlemiyor? Eskiden işliyordu.
Gel kız buraya. Tıt tırı tırı.
Lan bana biriniz bir yemek atın.
Aydemir bir defol git ya.
<laughs>
Eski Türk filmlerini izliyorum Nuri Alço'dan.
Aha.
Geliyorum bize uygulamaya çalışıyor.
Berkay.
Ne?
Berkay yemek var mı lan?
Var parasıyla. Ana şuralara da cam döşeyelim la.
Berkay bir yemek at.
Parasıyla.
3 tane kaldı oğlum, hadi öleceğim.
Oğlum git doyur karnını ya. Size mi besleyeceğim la?
Aydemir sende var mı?
Yetim evine döndü ya.
Şansına küs.
Düşkünler evine döndü.
Oğlum daha yeni Berkay soyuyordun yemeklerimi yemişsin diye.
Yemiş zaten işte.
Berkay sen de 2-3 bana at lan yemek.
Herkes yemek istiyor ama <laughs> verecek adam yok.
Yanına geldim hadi.
Gel kalk gidek bulak ya. Gel.
Hadi in o zaman aşağıya.
Ben avlanmaya gidiyorum.
Avlanmaya.
Bir de kral
<laughs>
Şey.
olduk.
Aydemir dikkat et, ava giden avlanır.
Allah Allah.
17 dakika oldu, haberiniz olsun.
Anam. İyi ki bir şey olmadı ha.
Kızlar.
Berkay oraya mı uçtun?
Berkay.
Buyur ayol.
17 dakika oldu.
Ne? Ne diyorsun lan sen?
Çok çabuk geçmiş lan zaman.
Evet.
Öyle bir geçer. Ananı avradını, koyun mu buldum? Yok.
Her yerde.
Berkay yemek 2 kaldı Berkay, öleceğim şimdi.
Geber seni pislik. Bulacağız yavrum, merak etme. Sen hiç STV izlemiyor musun?
Koşamıyorum bile ya.
Tam ölecekken bir şey olur. Bak inek buldum.
Aa buldum yemek.
İnek buldum. Hem de bir sürü.
Ben de buldum.
Pişirmeden yeme hayvan.
Ben de bu.
Getir ben sana pişirim. Sen bana iki tane pişirim. Ne oldu lan? Serverlara mı girdin?
Of of koyunun dibine vuracağım.
Sen bana iki tane pişmemiş ver.
Kaç tane istiyorsunuz?
Ben sana dört.
Sülalesini buldum.
Sen bana altı tane pişmemiş ver Çağrı. Ben sana iki tane pişmiş vereyim.
<laughs>
Açlıktan öleceğim. Pişmemişleri yedim.
Hayvan.
Açlıktan ya.
Fakirdik ne yapayım?
Alma lan. Şerefsiz. Vuramıyorum da.
Bak bak Berkay.
Buyur yavrum.
Buralarda neler unutmuşsun ya. Gel. Aa, mantarlıyım buldum 2-3 tane.
Mantarla çorba yaparız Allah.
Alıyorum.
Çorba.
Nereye gittin?
Gidiyorum öyle yardırıyorum. Hadi oğlum gidelim, orada siz çok beklediniz ya.
Bizim eski yere mi?
Orası yaşanılacak bir yer değil.
Orası yaşanılacak bir yer.
Berkay ne tarafa doğru gittin lan buradan?
Öyle yardırıyorum ben direkt.
Şu Aydemirgil'in yanına doğru mu gidiyorsun?
Arkadaşlar ilk bölümde madene gitmeyeceğiz. İkinci bölümde gideceğiz. Buydu yani.
Berkay.
Buyur.
Aynı yere gelek de videoyu sonlandırak hadi.
Tamam hadi o zaman ben aşağıdayım. Siz neredesiniz?
Çıkın en üste çıkın.
Kaç dakika olmuş da?
İlk yere gelin. Girme.
Oha. Ne diyorsun lan sen?
Hadi.
Herkes ışınlansın ya.
O ilk yere gel.
Aydemir'e ışınlandım ben.
Dur bekle.
Lan niye ışınlanıyorsun yanıma?
Ne yaptık da oğlum ya? Bir şey yapmadık.
Lan Berkay şu ışınlanmanın şeyini bir söylesene. Ne yazıyorduk? TP T slash.
Bir şunu yanıma ışınlasın ya. Ben de grafikleri hızlıya mı almışım?
T slash Berkay'ın ismini söylüyorum.
Ona.
Söyle.
Git lan. Raz yok o değil. T3 HD Rak
Aa, ikinci yarıda mod paketini açsam mı ki la? Şey, görüntü paketini.
T3
Doku paketi.
HD
TD mi HD mi?
HD HD
Tamam.
HDP'nin H'siyle.
Rakos Rakos T3 HD Rak.
Benim yanıma ışınlanabilirsiniz.
Hop.
Bak bak bak. İşi nasıl biliyor bak bak. Ne tavuk kaldın şey.
Allah Allah. Ana sen de ışınlan.
Ben bir şey yapmayı deniyorum.
Bizim yer nereydi ya?
Şu yukarı ya. Ben geliyorum oraya doğru.
Hadi oğlum ya. Videoyu bitirelim lan hayvanlar. Sonra zor atıyoruz.
Tamam geliyorum.
Geldim.
Şuraya merdiven mi ne yapmışsınız? Ben geldim. Bizim evin içindeyim.
Ha şu geldi işte ben de arkanızdayım.
Gelin biz üçümüz bitirek ya.
Neredesiniz oğlum hani siz?
İlk bölümümüz bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz.